Anne denemeyeceğim. Kayraktan kayacağım.
Aa, hayır Alya, eve gitmemiz lazım artık lütfen. Alya, beş saattir buradayız ya. Lütfen ya. Gel buraya, yakalayacağım seni ya. Alya, bak bir şey söyleyeceğim.
Ben kayamam.
Alya'cığım, ne olur anneciğim artık eve gitmemiz lazım ya. Ne olur annem gel buraya. Ay, ay gene kaydı. Ben de geliyorum, seni yakalayacağım.
Yakalayamazsın ki.
Yakalarım Alya, yakalarım, geliyorum. Ay, şuradan ben de kayayım. Aa! Ay, Alya bak gene kaçtı. Alya'cığım, bak beni dinlemiyorsun ama. Beni dinlemiyorsun ama gel bak ne diyeceğim sana ben. Bir otur bakalım. He. Alya, beni dinlemedin. Sana çok güzel sürpriz bir oyuncak almıştım. Onu artık sana vermeyeceğim Alya. Alya bak, işte bu oyuncaktı. Ama artık bunu sana, bunu sana vermeyeceğim.
Ya veriyorsun anne.
Çünkü beni dinlemedin sen Alya.
Ya ver.
Hayır, hayır, kaçacağım. Kaçacağım. Ay, yakaladı bak. Şimdi de ben kaçıyorum. Bırak beni, kaydıraklardan kayacağım. Beni yakalayamayacaksın. İşte bunu alamayacaksın artık benden. Alya'cığım, çünkü yaramazlık yaptın.
Anne seni yakalayacağım.
Yakalayamazsın. Ay, gelmeden kayayım şuradan. Ay, ay, geliyor vallahi Alya. Ay. Alya bak, sen de beni yakalayamadın. Bu oyuncağı vermeyeceğim sana işte.
Anne gözüm.
Alya, çok mu üzüldün? Tamam gel, kalk. Alya'cığım,
Anne sana söz veriyorum. Yaramazlık yapmayacağım.
söz mü? Peki bak, söz verdin. O yüzden bu Barbie oyuncağı hak ettin. Al bakalım. <laughs>
Ama bunu parklarda
Açacak mısın?
açalım.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Hadi açalım bakalım ne varmış içinde. Alya bana söz verdi, yaramazlık yapmayacakmış. O yüzden Barbie oyuncağı hak ettin. Aç bakalım ne varmış içinde. Sürpriz oyuncaklar çıkıyormuş. Aç bakalım.
Oo anne çok güzelmiş.
Ben de merak ettim Alya.
Anne çok zor aç.
Hadi aç bakalım. Oyuncağımız neymiş? Sürpriz hediyelerimiz varmış içinde. Aa, süper.
Çok
Aa, Alya, çok güzel şekerlemeler mi çıktı içinden? Bir de sticker mı çıktı? Ya da dövme mi o Alya, anlamadım.
Şekerlere bakar mısın?
Alya, Barbie'nin e, fincanı ve tabağı da çıktı galiba.
Galiba fincanları bunlar koyacağız.
Evet.
Anne bak.
Ay düştü. Alalım onları, dur.
Anne bak bunlar da çıktı.
Ay çok güzel bardak ve tabak çıktı.
Anne al sana şey yap.
Teşekkür ederim anneciğim.
Ay şekerleri de bunun içine koysun.
Hadi şekerlerimizi de açıp yiyelim. Afiyet olsun.
Canım annem, seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Patlatalım mı?
Patlatma sakın.